Allah Azimüşşan buyuruyor ki اَلَّذ۪ينَ اِذَا ذِكْرُ اللّٰهَ وَجِيلَتْ قُلُوبُهُمْ. Yani Allah anıldığı zaman veya Allah Azze ve Celle'nin muhabbeti geçtiği yerde kalpler ürperti duyar. İmanın doruk noktasını anlatıyor. Bu cezbelerden bir cezbe ins ve cini amele denktir. Anlattığım sohbet avam işi değil, bu tarikatı ilgilendiren ve tasavvufu ilgilendiren meseledir. Dışarıda bir milyon camiye gidesen, bir, bir milyon hocaya sorsam meseleyi, hocalar bu meseleleri bilmezler. Çünkü cezbe nedir bilmez, hatme nedir bilmez, sülük nedir bilmez. Bu bizi ilgilendiren, bizim davamız olan bir yol. O yüzden iki çeşit cezbe dedim ya, cezbelerden bir cezbe ins ve cin ameline denktir. O yüzden az önce okudum ya, insan amelinin zirvesine çıkaracak o yolda pişirmiş, marifetine ulaşmış amelin dengi gibi. Burada cezbelerden bir cezbe dediğimiz salik-i meczup ve salik-i gayri meczup var. Salik-i meczup çalışarak, onu çabalayarak elde eder. Bu nedir? Hatma acegan, zikir, muhabbet, sohbet ile kalp pişer. Asıl insanda ruh haline dönüşür. Çünkü beden kalbi kafesler, kalp ise asıl kalp değil. O ruhu kafesler, içinde olan, kalbin içinde olan latife, letaife Rabbaniye dediğimiz oradaki gönül dünyası ise oranın zevki, muhabbeti taşmasıyla oluşur. İşte cezbe bedene inen ilahi rahmetin, muhabbetin, zevkin ona varidat dediğimiz, zevklerin dediğimiz bedeni doldurup taşması. Yani kalbi o zevkler taşırınca beden o akla ve kalbe hizmet etmiyor. Akıl ve kalp ayrı ayrı bir duygular oluyor. O yüzden cezbe geldiği zaman akıl gider, beden akla hizmet etmez. Bedenden olmadık şatafat haller olur. Diğer bir yönüyle de diğer bir yönüyle de üç çeşit cezbe var. Bir nedir? Tevacüd. Beden ve akla hiçbir şekilde hakim olmamalı. İkisi, ikincisi vecih hali. Akla hakimdir, bedene hakimdir. Üçüncüsü vücut halidir ki hem akla hem bedene hakimdir. Bunlar da Allah dostlarının bu yolda eksikliği, yani telvinden temkin makamına geçiştir diyor. İşte buradan yola çıkarak diyor ki iki çeşit cezbe vardır. Bunlardan salik-i meczup çalışarak elde eder. Salik-i gayri meczup ise Allah Azimüşşan kendisine verir. yetmiş bin perde vardır. Allah Azimüşşan birini sevdi mi cezbe, çekmek, yaklaşmak ve Allah'ın aşkında taşmak. Kalp Allah ile görüştüğü zaman, Allah ile yaklaştığı zaman coşuyor. Öyle coşma hali oluyor ki Diyor ki ben bir gün gece saat üçtü, bir anda yataktan kalk diye bir ses geldi. Kalkınca bir baktım bedenim yanıyor. Hiç nefes alamıyorum. Su içim olmadı. Geçmiyor. Böyle kendimden geçen bir haldeyim. Namazın üzerine durum yarım saat ağlıyorum ağlıyorum. Yani öyle bir hal gelir ki cezbe insana. Bazen insanda bir saat, bazen on dakika, bazen bir gün, bazen üç gün, bazen aylarca, yıllarca sürebilir. İşte cezbe hallerinden bir hal bir insana geldiği zaman Allah Azimüşşan ona rahmetini indiriyor. O rahmet bir gönle girdi mi genişlik ister. O rahmet bazen kasideyle gelir, bazen sohbet ile gelir, bazen Kur'an okursun güzel bir işte okuyucunun sesini dinleyerek gelir, bazen hatme aceganda, bazen de zikirde bu hallerde insana gelir. Bu cezbeler bazen de insanın korku halinde, bazen de ümit halinde gelir. İşte cezbe haktır. Bunu ancak ancak tasavvuf hal ilmidir, kal ilmi değil. Yani tasavvuf anlatılarak, yaş anlatılarak öğrenilen bir ilim değil, hal ile onu yaşayarak öğrenilen bir ilimdir diyor. Bunu dışarıdaki bir adama desen, kardeşim bu ne anlatıyorsun ya? Adam istediği kadar yetmiş yedi tane hoca olsun anlamaz. Çünkü tasavvuf erbapları seyir sülüğünü parça parça, kısım kısım yetişerek Allah dostlarının himaye ve gözetiminde yetişerek elde eder. İşte buradan yola çıkarak cezbe gaybet halidir. Gaybet aklın ve bedenin coşması, Allah Azimüşşan'la konuşması ve onunla buluşması gibi. Diyor ki Allah Azimüşşan bir kuluna sevdi mi ona bir şimşek gibi gönderir. Şimşek gibi insanın içine gelir yakar. Sanki böyle içine bir cız gibi ses gelir. İşte cezbelerden bir cezbe en düşük derecesi budur diyor. O yüzden büyükler demişler ki ey işte arkadaş, dost, selam verdin hemen kayboldun. Biraz oturup kalsaydın veya kapıyı çaldın ey komşu hemen çıktın gittin, ne acelem vardı. İşte bu cezbenin gelişi rahmetin gelmesinin, yani şöyle diyelim, yağmurun gelmeden önce şimşeğin çakması demektir. Şimşek çakar, sonra yağmur gelir, o beden artık alışıktır. Cezbe bir bedene nasıl gelir Hamdi? Cezbe bir bedene gelebilmesi için beden o cezbeye uyuşmuş olması lazım. Uyuşması nedir? Allah Azimüşşan orayı sevecek. Yani bir beden istediği yerde geziyor, kahkaha, şamata geziyor, tozuyor ve istediğini yapıyor, bedene cezbe gelir mi? Gelmez. İnsan, sofilerin içerisinde cezbeyi en çok iten, kendisini uzaklaştıran şey şaka ve mizaçtır. Şaka, mizanç ve zikir terk etmek, gaflet, şekavet alameti En çok sofileri etkileyen noktadır. Çok gülmek kalbi katılaştırdığı gibi cezbeyi de insandan uzaklaştırır. O yüzden diyor ki cezbenin delillerden bir tanesi Peygamber aleyhissalatü vesselam bir gün Hazreti Ali'ye dedi ki ya Ali, yani sen benden ben senden deyince Hazreti Ali böyle küt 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 başlıyor cezbe yapmaya. Ali bin Talib radıyallahu anh'a sen de diyor ki benim yaratılışım benim yaratılışım gibi deyince hemen orada o böyle hıp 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 sesler çıkarmaya başlıyor. Selman-ı Farisi rahmetullahi aleyhe diyor ki hepinizin varacağı yer orasıdır, cehennem. Bu ayeti okuduğu zaman üç gün aklı gidiyor, üç gün Medine'nin dışına gidiyor. Bunların cezbenin hak olup olmadığında tarihte alimler de incelemişler, araştırmışlar. Ebu Suud Efendi, Ebu Suud Şeyhülislam, İstanbul Şeyhülislam'ı ve oranın kadısı, kadısı Sultan Mahmud Camisi'ne kadıyla beraber çağırıyor. Mevlevi Sarıgöz Hazretleri diyor ki şu tarikatçılar cezbeden bahsediyorlar, sülükten bahsediyorlar. Gelin bunları toplayalım bir meclise. Bunlara bakalım cezbe sülük nedir? Hak mı değil midir? Koskocaman Ebu Suud Efendi cezbenin ne olduğunu tam böyle teraziye koymaya çalışıyor. Ebu Suud Efendi sonradan çözmek, çözemediği halde, yani sonradan çözdüğü halde şimdiki cami hocaları, yani Kadir Mısıroğlu diyor ki vallahi diyor şu anın müftüleri diğer şeriatla yönetilmiş olsaydı şu anın müftüleri köy hocası bile olamazlardı. Köy hocası bile olamazlardı. O anlamda şimdi cezbeleri anlamak için kadı bile bu işe hüküm vermeye çalışıyor. Mevlevi Sarıgöl Hazretleri ile Ebu Suud Hazretleri geliyor, diyor ki Şeyh Sinan Sümbül Hazretlerini çağıralım, evliyayı çağıralım, bakalım bu hak mı değil mi? Çağırıyorlar Sinan Sümbül Hazretleri geliyor, müritleriyle beraber diyorlar ki siz cezbe diyorsunuz, sülük diyorsunuz, hani bunun delili nedir diyor. O da anlatıyor. Diyor ki akıl yerindeyken bedene cezbe gelirse, akıl yerinde durduğu zaman diyor cezbe gelirse o zaman hak mıdır? O zaman Ebu Suud Efendi diyor haktır diyor. O zaman öyle deyince Mevlevi Sarıgöz de orada. O anda Şeyh Sinan Sümbül Hazretleri kalkıyor, bir kaside okuyor. Kaside okuyunca oraya rahmet inince Ebu Suud Efendi ile İstanbul Kadısı Sinan Sümbül Hazretleri diyor ki böyle elleri titremeye başladı. Eller ayaklar oynuyor. Böyle oynadı. Efendim dedi, aklınız yerinde benimle konuşuyor musunuz? Ebu Suud Efendi evet dedi. Beni duyuyor musunuz? Evet. Eliniz niye oynuyor o zaman? Eller oynuyor. İşte ellerine hakim niye olamıyorsun? Olamıyor. Bedene niye hakim olamıyorsun? Olamıyorum diyor. Ondan sonra başladılar. O gün Şeyh Sinan Sümbül Hazretleri'nin elini öptüler ve müridi oldular. O gün diyor ki Ebu Suud Efendi, İstanbul ve İslam diyarının Şeyhülislam'ı, fetvalar alimi şu ondan sonra hakiki iman etti. Hakiki erlerden oldum diyor. Bakın oradan bu zamana gelelim. Bu zamanda Cezbe insanın üzerine inen ilahi rahmet ve tecellidir. Hatma aceganlarda, sohbetlerde bir gönüle cezbe inerse oraya rahmet iner. Rahmet elektrik ışığı gibi o yanındakilere de. O yüzden hatmelerde sokulun, ayaklar birbirine değsin ve hatme aceganda edebi sakının. Edepli olan bir halkaya sonra o divana mutlak cezbe gelir. Cezbe hak olarak inen bir yere geldiği zaman diğerlerinin hepsini kuşatır. Birine geldi mi diğerine de gelir. O yüzden biri ha dediği zaman hepsine beraber o elektrik ulaşır. Birisine de cezbe olmadan böyle hayvansı bir hareket etti, konuştu, bağırdı. Bu sefer o gelen enerji geri kaçırır. Diyor ki bakın, kötü ve iyi hallerde cezbe vardır diyor. Kötü cezbe elektrik gibi trafoya gelen elektriği şarteli koparır, elektrik keser. İyi cezbe ise orayı tamir edip aydınlatma gibidir diyor. İşte buradan yola çıkarak diyor ki cezbeler çeşit çeşittir. Şimşek tecellisi gibi gelir. Artar artar. Eğer bir insan cezbe kalbime gelmiyor diye düşünceye dalmasın, o kalp gaflet halindedir. Eğer bir insan cezbeyi çekemiyorsa dertlenmiyordur. Muhabbet oraya girmiyordur. Aşk girmiyordur. İşte buradan da diyor ki cezbelerin öyle manevi gücü vardır ki ip gibi, ip gibi Allah'a bir çeker, kişinin manevi olgunluğa bir anda ulaştırır. O yüzden cezbe geldiği zaman seyir-i sülûğünü bir seferde bir seferde bitiren insanlar vardır. O yüzden bazı insanlar cezbe geldikten sonra yirmi bir bin zikir çekerler. Çektikleri zikir vücudu yakar, taşırır. O yüzden hemen bir anda nef-i ispata geçerler. Cezbe halleri çok farklıdır. Çok da fazladır. Çeşit çeşittir. Geçen hafta az söyledim. Bazıları hayvansız söyler. Herkes kendi makamına göre. Bir insan günlük olaylarda yaşadığı fiillerden etkilenerek cezbe oluşturur. Eğer bir insan yaşadığı fiiller aşağı derece ise aşağı derece fiiller gelir. Çünkü Allah dostları ilim ile uğraşanlar cezbeyi daha çok gelen cezbeyi susturmaya, gönlünde oturtmaya çalışıyor. Çünkü cezbe kalbi dar olanın kalbine indiği zaman taşır. Kalbi geniş olanın kalbini taşırmaz. O yüzden Allah dostlarından bir tanesi Beyazıt Hazretleri'ne bir mektup gönderiyor. Diyor ki burada öyle erler vardır ki bir bardakta taştılar. O da Beyazıt Bestami diyor ki burada öyle erler vardır ki okyanusu içtiler yine taşmadılar. Demek ki gönül fakirliğinden, gönül eksikliğinden ileri geliyor.
Diyor ki cezbe halinde manevi eksiklikleri insanın gaybet halindeki eksiklerindendir. Kişi burada nasıl yapacak cezbe hali olabilmesi için zikirlerini ve kalbini düşünce, sevgi ve muhabbet üzerine tutması lazım. Diyor ki kalbine gelen varidatları, sesleri, vesveseleri düşünceler içerisinde sevgiye, muhabbete taşıması lazım. Kalbine gelen sevgiyi, kalbine gelen sesi ölçüp biçmesi lazım. Arkadaş sürekli bir insanın kalbinden fitne, dilinden fitne, fesatlık geçiyorsa o kalbe cezbe gelmez. Kalbini toparlaması lazım. Cezbenin nimetinden faydalanmaya bakalım. Cezbe hakkında söyleyeceğim çok şeyler var. Kadınların, çocukların cezbesi daha çok olur, daha şiddetli olur. Niye? Onların manevi halleri daha böyle zayıf olduklarından dolayı manevi halleri daha düşük olur. Bazı insanlar var, bir sohbet ile, bir hatme ile, bir işte cezbe ile manevi dereceleri elde eder. Hatta zaman içerisinde öyle veliler bir sohbet ile ve bir teslimiyet ile diyorlar ki işte güneş gibiydi veya çakmağı kibriti elindeydi. Biz işte güneş gibiydi, biz oradaki bulutları sıyırdık veya elinde sobası ateşi vardı, biz sana çakmağı çaktık diyorlar. Demek ki insanın gönlü ile alakalı bir şey. Sahabeden Haris radıyallahu anhu Mescid-i Nebevi'nin önünde durmuş. O anda diyor, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geldi. Dedi ki Haris'e, Haris dedi, bunu al dedi. Haris böyle düşünceler içerisinde. Dedi ki ya Resulullah dedi, ben dedi, ben dedi cennet ve cehennemi temaşa etmekteyim. Neymiş? Cennet ve cehennemi temaşa ediyorum. Şimdi böyle duruyor, cennet ve cehennemi düşünüyor, temaşa ediyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ya Haris diyor, bu sözün hakikati nedir? Peygamber'e söylüyor, ben cenneti ve cehennemi açık perde şöyle gözümü kapıyorum, seyrediyorum. Cennette şu var, cehennemde şu var, böyle seyrediyorum, temaşa ediyorum. O da Peygamber Efendimiz diyor ki bunun hakikati nedir? O da diyor ki ya Resulullah diyor, gündüz saim, gece kayım. Yani gündüz oruçlu, gece ibadetler ile nefsim ile meşgulüm. Diyor ki Haris omuzuna dokunuyor. Sen imanın hakikatini bulmuşsun. İmanın hakikati işte buradan yola çıkarak diyor ki bakın bizim yolumuzda icmali bilgiden tafsili bilgiye. Yani icmali bilgi nedir? Kitapların öğrettiği bilgiden daha geniş bilgiye, sonra istidatlı bilgiden keşfe ve nazari bilgiye. Yani bizim kitaplardan öğrendiğimiz, yaydığımız o bilgiden keşfi bilgileri alma, öğrenme bilgisi. Bizim yolumuzdaki bu hal Seyir-i sülük yolundaki bir kişi dünyadaki bütün milyonlarca amelinden denktir. Çünkü cezbelerden bir cezbe ins ve cin ameline denktir. Bunu unutmayınız. Diyor ki sahabe Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına geldiği zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona demedi ya Haris sen yalan konuşuyorsun. Ya Haris sen böylesin. Ya Haris sen niye böyle diyorsun? Haris sen imanın kemalatına erdin. İşte Haris'in imanın kemalatı cezbelerden sonra oluşan manevi müşahede. Diyor ki cezbe ile insan öyle hallere ulaşır ki cezbenin geldiği kalp edepli bir kalptir. Hayalı kalptir. Edepsiz, hayasız kalbe cezbe gelmez. İşte maneviyat bir gönle indi mi orada edep, orada haya, orada sevgi, orada muhabbet arar. Sevgi ve muhabbeti olmayan, edebi olmayan kalbe inmez.